Evet, gündeme oturan bir diğer konu var ki Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'ın görevden uzaklaştırıldığı haberi bu iddia edildi. Hatta yerine kayyum atandığı ifadesi iddia edildi. Peki nedir durum? Başkanın kendisinden dinleyeceğiz şimdi. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar yayın konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, merhabalar Ebru Hanım.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Sayın Başkan, nedir durum? Şimdi birkaç saattir özellikle bu konu gündemde. Önce görevden alındığınız ifade edildi. Ardından bunun doğru olmadığı ifade edildi. Nedir efendim durum?
Özellikle görevimizin başındayız. Burada görüldüğü gibi. Şimdi sabah bir haber çıktı. Aslında bunu Sözcü, işte öyle bir gazete bunu öyle bir haber yapmaması gerekirdi. Çok üzüldük. Havuz medyasında aslında onların yapacağı o haberi Sözcü gibi deneyimli bir gazete yaptı. Tabii ki ne onlar da en kısa sürede onu tekzip inanıyorum ki edecektir. Olay şu. Ceyhan Belediyesi'ne kayyum atanmadı. Görevimin başındayım ve de seçime girerken siyasi ben hepimiz diğer adayların olduğu gibi adli sicil belgemizi gidip şey veriyoruz. İlçe seçim kuruluna veriyoruz. 6 ay aday gezdim. Sonra 31 Mart'tan sonra bizzat YSK tarafından mazbata verildi. Aynı adli sicil belgesiyle ve de şu an hakkımda hiçbir mahkeme kararı olmamasına rağmen, bunun sonucunda alınan bir karar olmamasına rağmen siyasi yasaklı haline getirmek istiyorlar. Bunu 31 Mart'tan sonra ne de ortada değişti ki şimdi siyasi ben yasaklı haline gelmeye çalışıyorum. 12 ay işte 24 ay ceza aldı. Mahkeme onun üstüne kayyum atandı gibi haberler yalandır. Ben görevin başındayım. Ama AKP'li Recep Özel aynı İstanbul seçimlerinde olduğu gibi mühürsüz oyların baş kahramanı AKP'li Recep Özel 13 yıl önce her gencin başına gelebilecek o zaman bir olay yaşadım. 10 ay ve de 10 ay ceza aldım. AKP'li Recep Özel başvuruda bulunmuş. Şunu diyor. 10 ay cezayı birleştirelim, içtima yapalım, 20 ay olsun. 20 ay olunca da 12 ayın üstü siyasi yasaklı olacağı için öyle dilekçe vermişler. Bugün savunmamı verdim. Daha doğrusu yazılı savunma için bu aslında gün istedik. Haftaya savunmamızı yapacağız. Yani şunu özellikle ben sormak istiyorum herkese, tüm aslında Türkiye'ye 31 Mart'tan sonra değişen ne oldu ki? 31 Mart'tan sonra değişen ne oldu ki? Şimdi mazbatamı geri almaya çalışıyorlar. Bir mahkeme kararı var mı? Yok. Bir suç işlemiş miyim? Hayır.
Ondan önce görevim sürecinde bir açılmış dava var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Adli sicil kaydımı mahkemeye veriyorum. İlçe seçim kuruluna veriyorum. Onunla seçime giriyorum ve de belediye başkanlığı mazbatamı bizzat ysk veriyor. Şimdi YSK'da 31 Mart'tan sonra burada Ceyhan'da hırsızlığa, yolsuzluğa, burada talana dur dediğimiz için ve de şimdiye kadar yapılmayan hizmetleri yaptığımız için galiba inanıyorum ki ondan dolayı bizi oyun dışı bırakmak istediler. Ama Türkiye halkı, Adana halkı, Ceyhan halkı en doğrusunu biliyor. Burada inanıyorum ki YSK bu sefer siyasi bir karar değil, hukuki bir karar verecektir.
Evet, şimdi aslında biz sizi o haciz memurlarına karşı duruşunuzla da hatırlıyoruz. Bir yandan da öyle bir konu söz konusu olmuştu. Hatta o videoda bayağı paylaşılmıştı. Oradaki duruşunuz da bayağı paylaşılmıştı. Yani bu seçimden sonraki attığınız adımlar hedef haline mi getirdi sizi? Yani ne düşünüyorsunuz?
Yani galiba
Yani bir siyasi bir konu mu bu diyorsunuz?
yani siyasi bir konum olmasa şu an bir davam ve dava sonucunda çıkan işte bir karar sonucunda siyasi yasaklı haline getirmeye çalışmıyorlar. 31 Mart'ta benim burada YSK işte mazbatamı veren YSK şimdi geri almaya çalışıyor. Niçin? Bir yasa mı çıktı? Değişen ne oldu ki? Yani 31 Mart'ta önce kabul olan şey aradan 11 ay geçmiş, 4-5 ay 6 ay adaylık sürecinde gezmişim, seçimi kazanmışız, bir yıldır belediye başkanlığı yapıyoruz. Niçin almaya çalışıyorlar? Ve de ortada kayyum atandı, atanacak. Tabii ki ne burada kendilerinden olmayan insanlara uyguladığı baskıyı bize de uygulamaya çalışıyorlar. Ama şu içim rahat, bizim başımız dik, alnımız ak. Bugün burada yolsuzluklarla anılan, hırsızlıklarla anılan, talanla anılan bir belediye başkanı değil de haksızlığa uğramış, tamamen siyasi bir haksızlığa uğramış bir ben belediye başkanı olarak size sesleniyorum. Bir suçum varsaydı mazbatam vermeselerdi. Yani adli sicil belgemizi verdik. O zaman suçlu YSK. Yani o zaman işlerini yapmamışlar. Yani bu bizim başımıza gelmişse herkesin başına da gelebilir. Ama sağ olsun sizin gibi doğru dürüst medya olduğu sürece sesimizi biz herkese duyurabileceğiz. Teşekkür ederim.
Evet Sayın Aydar, bir şunu da tekrar kesinleştirelim. 24 ay cezanızın kesinleştiği yönünde iddialar ortaya atılmıştı.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey
Diyorsunuz ki 24 aylık kesinleşmiş bir cezam yok. Gençlikten kalma 10 aylık bir cezadan bahsettiniz.
geçmiş. Evet. Şimdi yani şunu ilk baş söylediler. 24 ay sanki mahkeme olmuş da yeni sonuçlanmış gibi bunun sonucunda 24 ay ceza almışım da bunun işte onun sonucu siyasi yasaklı oluyormuşum gibi. Bir kere mahkeme sonucunda 24 ay ceza alsam siyasi yasaklı olmam. Eğer bir suçum varsa İşte atarlar içeri, alırlar içeri. Bir suçum yok. Hapse girmiyorum. Ondan sonra bir dava yok. Ondan sonra çıkan bir karar yok. Bir sonuç yok. Tamamen siyasi. Yani o yüzden ceza alma gibi bir durum da yok. 2007'de olmuş, 2014'te sonuçlanmış, infazı olmuş ve de 10+10 şeklinde 12 ay olmak üzere ceza olmuş. Bu da bitmiş. Dönmüşüm, seçime girmişim ama AKP'li Recep Özel aynı İstanbul'da ve de 2017 referandumunda yaptığını burada yapmaya çalışıyor. Şunu herkes iyi bilmelidir ki siyasi yasaklı olmanın ne demek olduğunu, olduğu halde işte insanların nereye geldiğini ve de siyasi yasak koyanların nereye geldiğini herkes çok iyi biliyor. Türkiye her zaman sahip çıkmıştır.
Evet, diyorsunuz ki zaten ben seçime girdiğimde bu ceza çoktan yıllar önce kesinleşmişti ve zaten 24 ay gibi bir ceza da söz konusu değil diyorsunuz, öyle mi?
Evet. İnfazı da bitmiş de.
Evet. Tamam.
Yani bedeli ödenmiş, infazı bitmiş.
Hı hı.
24 ay gibi yani öyle bir cezada öyle bir şey yok. Mahkeme sonucu yok, bir karar da yok.
Hı hı, peki. Tamam, tamamdır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın Sayın Aydar.